Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk duyurdu. Genel sağlık sigortası ve Bağkur prim borcu olan vatandaşlarımız sağlık hizmeti almaya devam edecekler. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Başkan Erdoğan'ın kararı ile genel sağlık sigortası ve Bağkur prim borçlarının yıl sonuna kadar sağlık hizmetlerinden yararlanmaya devam edeceği bildirildi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ile resmi gazetede yayımlanan karara göre Genel Sağlık Sigortası G S S ve Bağkur prim borcu olan vatandaşların yıl sonuna kadar sağlık hizmetlerinden yararlanabileceğini açıkladı. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Selçuk sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararı ile Genel Sağlık Sigortası kısaca G S S ve Bağkur prim borcu olan vatandaşlarımız otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar devlet hastaneleri ve devlet üniversitesi hastanelerinde sağlık hizmetlerinden faydalanmaya devam edeceklerdir ifadelerini kullandı değerli izleyicilerimiz.